Eğer sen kendi doğrularını bir kenara bırakıp toplum için, şunun bunun için, el alem ne der diye tavırlarını değiştiriyorsan maalesef kendini değersizleştiriyorsun. Kendi evet ve hayırların için, kendi istek ve ihtiyaçların için hayatındaki insanlara gerekli sınırı çizmiyorsan insanlar da sana hak ettiğin gibi davranmıyorlar ve yine maalesef değersiz hissediyorsun. Sen değersiz olduğundan değil, sen seçimlerini bu şekilde yaptığın için değersiz hissediyorsun. Kendin için, toplum için, insanlık için kendini mutlu edecek şeyler yapmadığın sürece de içindeki değer ölçerin ibresi maalesef yukarıya dönmüyor. Bu şekilde kendinden uzaklaşıp başarılı hissedemedikçe başkalarını, dışarıyı mutlu etmeye çalışıyorsun ve başkalarının sana davranışları üzerinden değer bulmaya çalışıyorsun. Böyle oldukça da kendi özünden uzaklaştıkça da maalesef sana para akışında sorunlar oluyor, ilişkilerin bozuluyor, şansın azalıyor, hatta belki sağlığın dahi bozuluyor. Belki de on yıl sonra bu hastalık beni nerede buldu diye düşünmemek için lütfen kendi varlığını ortaya koyarak, kendi haklarına sahip çıkarak yaşayıp yaşamadığından emin ol. Eğer sen seçimlerini bu doğrultuda yaparsan hayat da, hayatındaki insanlar da seni desteklerler.